Mario Bey, Deniz'de Edebiyat Sohbetlerine hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi burada ağırlamak çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Hemen hızlıca sorularımıza başlayalım.
Tabii.
Yazmayla ilk münasebetiniz nasıl oldu? Nasıl bir süreçten buralara kadar geldi Mario Levi?
Şimdi tabii ben yazmakla ilgili hep şunu söylerim. Yazarlık benim için bir kadermiş. Neden bunu söylüyorum? Tabii bunun farkına ancak yıllar sonra varabildim. Ben okuldayken, ortaokulda, lisedeyken aslında çok vasat bir öğrenciydim. Çünkü okulda pek sevmezdim doğrusunu söylemek gerekirse. Fakat her dersimden ortalama notlar alır iken benim edebiyatla ilgili biraz daha başarılı olduğum söylenebilirdi. Yani yüksek notları ben bir Fransız okulunda okuduğum için hem Türk edebiyatından hem Fransız edebiyatından hep yüksek notlar alırdım. İyi kompozisyonlar yazardım. Çok hoşuna giderdi öğretmenlerimin o günlerde. Günlük tutardım. Fakat bir yazarlık projem yoktu doğrusunu söylemek gerekirse. Sadece çok kitap okurdum ve yazmayı da severdim. Fakat sonra hayatın koşulları beni İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Fransız Dili ve Edebiyatı bölümüne götürdü. Orada gerek öğretmenlerim, gerek hocalarım, gerekse arkadaşlarım, edindiğim çevre derken birdenbire kendimi öyküler yazarken buldum. Ve başlangıç öyle oldu. İlk öykümü 19 yaşımda yazdım. Fakat yayınlanması için baya bir bekledim, sabrettim. Çünkü bir türlü iyi olduğuna inanmadım yazdıklarımın. Bir hazırlanmam gerekiyordu. Bu sebeple benim ilk yazılarımın yayınlandığı yıl 1984'tür. O yüzden de yazarlık kariyerimin, yazarlık serüvenimin başlangıcı olarak 1984'ü görürüm. Ardından öyküler yazmaya devam ettim. Çeşitli gazetelerde, dergilerde yazılarım çıktı. Ve en nihayetinde işte 1990 yılında Haldun Taner Öykü Ödülünü kazandığımda artık gerçekten yazar olabileceğime kendimi inandırdım. Belki başkaları benden önce inanmıştı ama ben ancak o zaman inanabildim.
İçinize sinmesi belli bir zaman aldı.
Evet, içime sindi. O zaman devam ettim yola. O gün bugündür yazmaya devam ediyorum.
Harika. Biz de çok şanslıyız.
Sağ olun.
Bu lise döneminde, daha doğrusu ortaokul lise döneminde çok okurdum dediniz.
Evet.
Kimlerle okumaya başladınız? Hangi yazarlar hayatınıza ilk olarak girdi?
Şimdi bir kere o günlerde henüz daha çok aykırı diyebileceğim, daha az kişinin tanıdığı yazarları henüz tanımamıştım. Fakat mesela Sait Faik'i, Sabahattin Ali'yi okurdum. Tabii henüz daha böyle daha derine mesela Abdülhak Şinasi Hisar, Nahit Sırrı Örik, Ahmet Hamdi Tanpınar henüz daha oralara gelmemiştim. Bir tek klasiklerimizden Refik Halit Karay'ı çok okur ve severdim. Yabancı edebiyattan da akla ilk gelecek isimleri, yani işte Balzac, efendim sonra Dostoyevski, onları okurdum. Fakat zamanla tabii okumanın çok önemli olduğunu gördüm. Hala da öyleyim. Yani hala da okuma heyecanını yaşıyorum. Fakat başlarda dediğim gibi çok bilinen isimlerden hareket ettim. Sonra zamanla çok değişik ve aykırı isimlere geçtim. Mesela o günlerde James Joyce'un varlığından bile haberdar değildim yani ama zamanla öğreniyorsunuz. Samuel Beckett'ı pek bilmezdim ya da Fransız edebiyatından mesela Georges Perec'i pek bilmezdim. Marcel Proust'u biliyordum tabii ama zamanla oldu her şey.
Bugünlerde kimleri okuyorsunuz? Ya da hem bugünlerde okuduklarınızı sorayım hem de arada kütüphanemde bir köşede dururlar ve alıp açar açar okurdum dediğiniz isimler kimler?
Şimdi benim bir kere eskisine oranla, özellikle üniversitede okuduğum yıllara oranla itiraf etmem gerekiyor ki okuma tempom biraz düştü. Neden? Hala okumaya devam ediyorum ama biraz düştü. Sebebi de bir yandan benim yazı atölyelerim olsun, üniversitedeki derslerim olsun veya yaptığım başka işler olsun. Öte yandan yazmaya çalıştığım ve yazmakta da olduğum kitaplar olsun. Bu okumaya olan vakit ayırma işimi birazcık azalttı. Fakat sürekli döndüğüm yazarlar var ve her dönüşümde keşfettiğim yazarlar var. Örneğin az önce adını andığım işte Türk Edebiyatı'nda Abdülhak Şinasi Hisar benim hala çok çok sevdiğim bir yazardır ve her okuyuşumda bir başka yönünü keşfederim diyebilirim. Tabii bir de onun yanı sıra Türkiye'de birçok türde, yani Türk Edebiyatı'nda birçok türde eser verildi. Fakat en iyi olduğumuz türün öykü, hikaye olduğunu düşünüyorum. Yani romandan ve şiirden daha iyi olduğumuzu düşünüyorum dünya çapındaki edebiyatla mukayese edildiğinde. Tabii ben yazmaya başladığım günlerde Türk öykücülüğü altın dönemini yaşıyordu 1970'li yıllar. O günlerde Tomris Uyar, Selim İleri, Oğuz Atay, Bilge Karasu gibi isimler çok öndeydi. Fakat zamanın akışında tabii birazcık bir duraklama dönemi oldu Türk öykücülüğünün. Oysa ki şimdi yeniden bir canlanma olduğunu görüyorum ve çok iyi bir öykücü kuşağı yetişmekte olduğunu görüyorum. Örneğin mesela Seray Şahiner, Melisa Sapmaz, bunlar benim çok önemsediğim yazarlar oldu. Eserlerini çok seviyorum. Mutlaka başkaları da var şu anda hatırlayamadığım ama iyi bir öykücü kuşağının yetiştiğine inanıyorum. Buradan şu sonuç çıkıyor. Yani ben yenileri de elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Benim de hakikaten öykü dediğinizde ilk aklıma gelen isimler son dönemde özellikle Seray Şahiner ve Melisa Sapmaz.
Hı hı.
Sizin İstanbul'la çok özel bir ilişkiniz var.
Evet.
Edebiyatınızın yarattığı dünyaya bakınca İstanbul'u sıklıkla görüyoruz. Siz kendi gözünüzden şehirle olan ilişkinizi bize anlatır mısınız? İstanbul sizin için ne ifade ediyor?
Şimdi tabii birincisi İstanbul'da tarihi bir bağ kuruyorum.
Şimdi tarihi bir bağ kuruyorum derken İstanbul'un tarihi ile bir bağ kuruyorum değil. Çünkü benim ailem, hikayemi bilenler biliyor. 1492 yılında İspanya'dan İstanbul'a gelmiş bir aile ve o gün bugündür İstanbul'da yaşadık. 530 yıllık bir İstanbullu ailenin çocuğuyum. Dolayısıyla kuşaktan kuşağa aktarılmış bir İstanbul kültürüyle büyüdüm. Dedem işte 1904 doğumluydu, annemin babası. Bana hep eski İstanbul, ya bir kitap, birçok kişinin kitaplardan öğrendiklerini ben ailede dedemin anlattıklarından öğrendim. Yani Şehzadebaşı'ndaki tiyatrolardan tutun, eski kantocu kadınlara kadar olan ilişkiyi, işte Haliç'in eski günlerini vesaire vesaireyi ondan öğrendim. Dolayısıyla bir İstanbul kültürü ile yoğruldum ve hep bu yaşayarak öğrendim. Bazı bilgileri yaşayarak edindim. Haliyle buradan edindiğim, derlediğim, devşirdiğim birçok hikaye var. Ailem de büyük bir aileydi. Ailenin bireylerinin her birinin ayrı hikayeleri vardı. Dolayısıyla bunlar benim yazdıklarımın temelini oluşturdu, altyapısını oluşturdu. Ve ben hep bunların izini sürmeye çalıştım. Çünkü en iyi bildiğim buydu. Ve ayrıca İstanbul'un benim çocukluğumdan kalan, yani sadece bana anlatılan değil, bizzat benim yaşadığım çok renkli bir tarafı da var. Olumlu ve olumsuz tarafları var. Onların hepsini yazıma yansıtmaya çalışıyorum.
En sevdiğiniz yerler nereler İstanbul'da? Nerelerde olmaktan hoşlanıyorsunuz?
Hala sevdiğim yerler var. Onu söyleyebilirim. Şimdi benim çocukluğum 18 hatta 20 yaşıma kadar, yani üniversitenin ilk yıllarına kadar Şişli, Osman Bey, Feriköy, Pangaltı, Kurtuluş, Teşvikiye, Nişantaşı taraflarında geçti. İstanbul'un çok kozmopolit bir tarafıdır orası. Şimdi oraları eskisi kadar sevemiyorum. Yani biraz sıkışık geliyor bana oraları. Fakat hala bulunmaktan büyük bir keyif alıyorum. Çünkü benim çocukluk ülkem orası. Ancak ilerleyen yıllarda, daha doğrusu 20'li yaşlarımın başlarında annemle babam işte Göztepe'de, yani Karşıyaka'da mütevazı bir daire satın aldılar. Ondan sonra karşıya geçtik ve geçiş o geçiş, o gün bugündür Kadıköylüyüm ve bu sebeple de hep şunu söylerim. Evet, İstanbulluluk var, doğru, ama İstanbulluluk içinde bir de Kadıköylü olmak var derim. Dolayısıyla ben artık kendimi daha çok bir Kadıköylü kimliğimle de ortaya koymak istiyorum.
Hakikaten ben de 35 yıllık Kadıköylü olarak Kadıköy'de yaşamak gerçekten farklı.
Evet.
Yani İstanbul'da olmaktan bir derece farklı bir kimlik veriyor.
Tabii ama bunu elbette Karşıyaka'da, yani bize göre Karşıyaka'da yaşayanlara anlatamazsınız. Çünkü bilmiyorlar Kadıköy'ün <laughs> ne olduğunu, yani onu söyleyeyim.
<laughs> Şey hikayesi, körler ülkesi olarak anılması da gerçekten büyük talihsizlik.
Evet.
Belki adamlar daha keyfine düşkün insanlardı ve oraya geldiler. Bunu hiç bilemiyoruz.
Efendim şimdi derler işte o Körler Ülkesi efsanesini herkes bilir İstanbul'un tarihiyle ilgilenenlerin. Ama ben şunu söylerim, tamamıyla yanılıyorlar. Çünkü Kadıköy'e yerleşenler güzel İstanbul'u zaten seyretme imkanına sahip oldular.
Kesinlikle.
Bir şeyin içindeyken göremezsiniz. Üstelik güneş her zaman tarihi yarımadanın üzerinden batar. Bu yüzden Kadıköy'ler daha romantik ve daha ince insanlardır.
Katılıyorum. <laughs> Yıllar içinde değişen bir okur profili de var. Siz 1984'ten itibaren yazdıkları yayımlanan bir yazarsınız.
Evet. Evet, evet. Tabii, tabii.
Dolayısıyla ilk kitabınızın okurlarından bugünlere okur profilinde nasıl değişiklikler görüyorsunuz? Ve bu sizin yazma biçiminizi etkiliyor mu?
Aslında yazma biçimimi etkilemiyor. Çünkü ben hep inandıklarımı yazabilmek için kitaplarımdan geçinen bir yazar olmamayı tercih ettim. Hep başka işler tuttum. Ve mesela benim gelirlerim bugün, yani hayatta kalmamı sağlayan ve bu hayatı sürdürmeme imkan veren gelirlerim eğitimden geliyor. Hem bir üniversitede ders veriyorum, hem yazı atölyelerim var. Ben oradan gelen gelirlerimle hayatımı idame ettiriyorum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü ben hiçbir zaman ne yazsam da satsa sorusunu kendime sormadım. Hep inandıklarımı yazdım. Bu yüzden de yüz binler satan bir yazar olmadım. Fakat değişenlere gelince bazı değerlerin değiştiğini düşünüyorum. Ve bundan hiç hoşnut değilim. İlkin şunu söyleyeyim, bir kitabın çok satması her zaman kötü olduğu anlamına gelmez. Bu konuda bir klişe fikir yok kafamda. Bazen çok satabilir kitap ve iyi olabilir. Tamam. Fakat 1984'te her ne kadar ilk eserlerim yayınlanmaya başlandı ise de ben 1970'lerin ortamını da biliyorum. 1970'lerin ortamında, yani ilk öykülerimi yazmaya, çiziktirmeye başladığım günlerde bazı yazarların sofralarında da bulundum, meclislerinde de bulundum. Hiç kimse birbirine senin kitabın ne kadar sattı diye sormazdı. Kitabın okurlar tarafından beğenildi mi beğenilmedi mi sorusu vardı hep. Kaygı buydu. Bugün değişti ve bugün bu değişim maalesef Bir emsal teşkil etmeye başladı yola çıkan, yeni yola çıkan yazarlar için. Her yazar için söz konusu değil bu ama birçok yazar için emsal teşkil etmeye başladı. Ben hangi konuyu yakalasam da o konu satsa. Bazen bu hedef tutturulabiliyor. Fakat bunun edebiyatla hiçbir alakası yok. Dolayısıyla ben has edebiyatın hala çok önemli olduğuna inanıyorum ve edebiyatın geleceğini de sadece bu duruşun kurtarabileceği kanaatindeyim.
Peki çağdaş edebiyatta dikkatinizi çeken yazarlar kimler? Seray Şahiner ve Melisa'dan bahsettiniz.
Şimdi bizden sonraki kuşakta, bizden sonra gelen kuşakta mesela Hakan Günday'ı ben çok seviyorum. Murat Uyurkulak yine sevdiğim yazarlardan biri. Murat Menteş yine sevdiğim yazarlardan biri. Böyle bir kuşak var eğer bunu soruyorsanız. Bir de hala eser vermeye devam edenler var. Yani benim kuşaktaşlarım ve benden öncekilerde. Mesela benden öncekiler arasında hiç şüphe yok ki benim gözümde yaşayan en büyük Türk yazarı Selim İleri'dir. Ve Selim İleri şu günlerde ne yazık ki sağlığı çok bozuk. Umarım tekrar yazmaya döner, yazar. Ama onun dışında kuşaktaşlarım arasında, yani benimle işte 1950'li yıllarda doğmuş olanlar arasında mesela Murathan Mungan benim çok sevdiğim bir yazardır. Sonra Buket Uzuner yine kuşaktaşlarım arasında. Ayfer Tunç benim yine çok çok sevdiğim bir yazar. Bazen unuttuklarım olabilir, benim kusuruma bakmasınlar. Şu anda aklıma gelenleri söyleyebiliyorum. Fakat şu sıralar hala dünya edebiyatında hala eser vermeye devam edenler arasında ise benim galiba kendimi en yakın hissettiğim yazar Paul Auster'dır. Paul Auster'ı çok çok beğeniyorum. Çok da seviyorum yazdıklarını. Neredeyse her romanını okudum diyebilirim. Sonra ilginç bulduğum ama vazgeçilir de bulduğum ama yani ilginç bulduğum, her okuduğu bana büyük bir keyif veren Haruki Murakami var. Fransız edebiyatında Houellebecq çok sevdiğim, ilginç bulduğum bir yazar. İngiliz dili edebiyatında yine çok sevdiğim bir yazar ve günün birinde çok tanışmak istediğim bir yazar Hanif Kureyşi var. Budur. Yani aklıma gelenler bunlar.
Hepsi de hakikaten takip etmeye değer isimler.
Margaret Atwood'u da unutmayalım.
Margaret Atwood, doğru.
Evet.
Son dönemde özellikle yapımlarla da hayatımıza giren birisi.
Evet. Evet, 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 evet.
Tam buradan da bunu sorayım aslında. Sinemayla ve bu yeni dijital dünyanın bize sunduğu dizi içerikleriyle ilişkiniz nasıl? Neleri takip ediyorsunuz?
Arada sırada tabiri caizse diziler söz konusu olduğunda galiba şu yeni kuşağın çok sevdiği bir tabiri kullanmak hoş. Takılıyorum bazı dizilere.
<laughs> Güzel.
Onlar hoş oluyor. Son zamanlarda sevdiğim birkaç dizi oldu. Fakat daha çok sinemayla ilgileniyorum. Onu söyleyebilirim. Çünkü sinema benim hayatımda Çok büyük bir yer tutuyor ve birçok film esin kaynağı olmuştur benim için. Haliyle sinema benim galiba sanatlar arasında edebiyat ve müzik ile birlikte at başı giden alanlar. Dolayısıyla beni üzen şu sadece, işte biraz pandemi dolayısıyla, biraz da hayatın akışı dolayısıyla sinemaya pek gitmiyoruz. Yani <laughs> dolayısıyla artık film seyretme konseptimiz değişti. Evimizde büyük ekranlı televizyonlar var ve oradan işte bazı sitelere bağlanıyoruz ve oradan seyrettiğimiz filmler oluyor. Yine sinemayı takip ediyoruz ama mekan olarak sinemaya eskisi kadar gidemiyor olmak beni biraz üzüyor. Belki zamanla tekrar barışırız.
Kadıköylü için de Kadıköy'ün o eski sinemalarına gitmek de güzel bir ritüeldir.
Tabii bir de evet, yani her geçen gün biraz daha çok azalıyor tabii sinemalarımız. Şimdi son zamanlarda Rex de artık yıkıldı. Dolayısıyla o sinemaları da yavaş yavaş kaybediyoruz ama bence yaşatılmalı, sinema yaşatılmalı.
Squid Game'e siz de bulaştınız mı?
Bir kere çok methini duydum, çok adını duydum.
<laughs>
Öğrencilerim de Squid Game, Squid Game deyip duruyorlar. Ben henüz daha seyretmedim. Onu söyleyeyim. Ama çok iyi diyorlar. Bilmiyorum ne kadar iyi, ne kadar kötü. Şimdi birazcık takıldım ve doğrusu ilgimi çekti. Şu günlerde nerede olduğunu bilmiyorum. Böyle eşim seyrederken ben de bir bakayım seyredeyim dedim. Saygı diye bir dizi var. O ilgimi çekti. Çok nitelikli bir dizi olduğunu düşünüyorum onun. Ya şimdi adını unuttum. Siz bana yardımcı olun. Böyle 8 bölümlük bir dizi vardı ve geçtiğimiz yıl baya baya bir ses getirmişti. O kadar çok isim. Filmin açılışında iki psikiyatr konuşuyorlardı. Biri işte birazcık böyle değişen Türkiye'den yakınan bir havadaydı.
Bir başkadır.
Bir başkadır. Bir başkadır. Onu seyrettim. O çok çok ilgimi çekti.
Hakikaten iyi bir yapım olduğunu düşünüyorum ben de.
İyi bir yapım olduğunu düşünüyorum ben onun. Çok iyi oyuncularla oynandı. Çok iyi oyuncularla oynandı. Konusu güzeldi. Ardından Reha Erdem'in son olarak bir filmini seyrettim ve çok hoşuma gitti. Böyle Zoom ortamında çekilmiş bir filmi vardı. O da çok güzeldi. Ne yazık ki son zamanlarda hafızam bana ihanet ediyor film isim. Kitap isimlerini hep hatırlıyorum da bazı film isimlerini unutuyorum ama bunlar benim Öncelikli olarak hatırladıklarım, Margaret Atwood'un romanından uyarlanan Damızlık Kızın Öyküsü'nü de belirli bir yere kadar seyrettim ve çok güzeldi. Fakat sonra sıkıldım, doğrusunu söylemek gerekiyorsa. Yani aklıma gelenler bunlar.
Salgın günlerinde yazarlık desem ne dersiniz? Nasıl geçti bu süreç sizin için?
Valla şimdi biraz ayıp olacak belki bu söyleyeceğim ama bana çok yaradı. Neden? Çünkü ben eve kapanmaktan doğrusunu söylemek gerekirse hiç bir memnuniyetsizlik duymadım. Yazdıklarıma daha çok vakit ayırabildim. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla hem daha çok okudum, hem yazdıklarıma daha çok vakit ayırabildim. Hem aynı zamanda bu Zoom ortamını keşfettikten sonra, ki bunu sizinle de konuştuk. Şimdi ben bu pandemi günleri başlayana kadar bilmiyordum bu sistemi. Fakat birdenbire bu sistemde eğitim yapılabileceğini de görmüş olduk. Ve yaklaşık 1,5 yıl üniversitedeki derslerimi öyle yaptım. Şimdi yüz yüzeye geçtik ama yazı atölyelerimi hala Zoom ortamında yapmaya <laughs> devam ediyorum. Dolayısıyla zamandan bir tasarruf oluyor bu. Sonra evinizin ortamında bu dersleri yapabiliyorsunuz. Bunların büyük bir faydasını gördüm. Ama tabii yani ülkenin ve dünyanın geneline baktığınızda bu pandemi günlerinde elbette etkilenmedim değil. Tabii olumsuz etkilenmedim değil bu durumdan. Yeni alışkanlıklar geliştirdik. Mesela bilmiyorum siz de bunu yaşadınız mı? Sokağa maskesiz çıktığımda çıplak çıkmış gibi hissediyorum kendimi. Yani bir utanıyorum yani acaba ne oldu falan diye. Böyle bir ortam. Sonra tabii hep beraber olabileceğimiz ortamların özlemini de zaman zaman çekmiyor değilim. Mesela işte bir gönül rahatlığıyla bir çay bahçesinde oturup bir çay içmek, bir kafede oturup bir kahve içmek falan. Yani onlar yapıyoruz, yapmaya başladık ama biraz temkinli yapmaya başladık diyebilirim. Fakat onun dışında hayat akıp gidiyor. Önemli olan yazmak ve ben yazabildiğim sürece her yerde hayatı daha dayanılabilir buluyorum.
Yazma atölyelerinden de bahsettiniz. Eminim bu kaydımızı yazmaya hevesli adaylar da izleyecektir. İyi bir yazar adayında olması gereken temel özellikler neler, neleri iyi yapmalılar?
Bakın, iki temel özellik var ve bunları vazgeçilemez görüyorum. Birincisi hayatın kendisi. Hayatı yaşamak. Hatta hayatı gerekirse dibine kadar yaşamak. Şimdi ve yaşamaktan korkmamak. Sonuçlarına katlanarak yaşamayı göze almak. Acaba başıma neler gelir sorusunu sormadan da yaşamak.
Ama her şeyden önemlisi hayatın içinde olmak. Şimdi bir yazar, yanlış bir yazar imgesi vardır. Muhtemelen böyle Yeşilçam filmlerinden gelen bir yanlış yazar imgesi. İşte yazar kendi konforundadır, evindedir. Hatta bazı yazarlar böyle yalıda gösterilir. İşte ipek robe şambrı, fuları falan filan ile. Böyle bir yazarlık yok. Bir kere onu söyleyeyim. Yani ben o kadar İstanbul'u yazdım ama yalıda yaşamıyorum. Keşke yaşayabilsem. Hiç itirazım olmaz. Ama yok. Fakat şunu söyleyeyim, yazar dediğiniz sokakta olmalıdır. Mesela bilmem ne kuyruğuna girmelidir yazar. Ve orada da kuyruğu ihlal eden biri olursa sesini yükseltmelidir. Gerekirse dayak yemeyi göze alarak. Yani bu sokakta olmak, sokağın içinde olmak, çarşı pazar gezmek, yani her yerde olmak, toplu taşıma araçlarına binmek, yani bunu yaşamak, yazarlık biraz da bu. Onun dışında, yani yaşamanın dışında bir de tabii ki vazgeçilmez diyebileceğim çok önemli bir kaynak daha var. O da çok kitap okumak. Çok kitap okumak kendini geliştirmek için önemli, neler yapabileceğini görmek için önemli. Fakat aynı zamanda bir yazarın neler yapmaması gerektiğini görmesi için de önemli. Neden bunu söylüyorum? Çünkü eğer bilgili değilseniz yazarsınız ve dünyaları keşfettim zannedersiniz. Alakası yoktur. Sizden önce yapılmıştır belki. Bunları bilmeniz gerekir ve belki de bildikleriniz üzerine yeni kendi değerlerinizi inşa etmeniz gerekir. Ama kendi değerlerinizi inşa edebilmeniz için eskileri bilmeniz lazım. Mesela Bertolt Brecht tiyatroyu değiştirirken, epik tiyatroyu Aristoteles tiyatrosunun yerine koyarken bir gelenekten geliyordu. Biliyordu. Yani eski tiyatroyu, kendisinden önce gelen tiyatroyu biliyordu. Picasso resmi değiştirirken kendisinden önce gelen resmi biliyordu. Bu iş o kadar kolay değil. Dolayısıyla evet değiştirebilirsiniz ama bunu ancak bilerek değiştirebilirsiniz. Bu yüzden de ben mesela yeni kuşak yazar adaylarında herkesi tabii hedef almıyorum ama genel olarak gördüğümü söyleyebilirim. Bizim kuşağımızdaki kadar çok kitap okunmadığı kanaatindeyim ve okumanın yeteri kadar önemsenmediği kanaatindeyim. Sadece birkaç yazarla yetinilebiliyor ki o büyük bir eksiklik bence. Ne kadar çok okursanız kendinizi o kadar çok geliştirme imkanınız ve ihtimaliniz var. Bu yüzden de yeni kuşak yazarlara benim tavsiyem yaşamak ve kitap okumak.
Peki bize 3 kitap önerin desek, ilk 3 aklınıza ne gelir? Çok zor bir soru, farkındayım.
Şunu söyleyebilirim. Bir, edebiyatta, daha doğrusu romanda tüm aradıklarımı bulduğum bir yazar var.
Marcel Proust. Marcel Proust'u da ayrıca kendi dilinden okuma imkanına sahip olmak gibi bir talihim oldu. Dolayısıyla Marcel Proust'un Kayıp Zaman Peşindesi vazgeçilmezlerimden biri. Her cildini de okumamış olmak bana hala bir umut veriyor. Yani hala keşfedebileceğim tarafları var diyebilirim. İkincisi benim yine neredeyse her kitabını okuduğum Virginia Woolf'un Deniz Feneri romanı. Ya birçok romanın yanında Deniz Feneri romanı. Bir de edebiyatın büyük delilerinden biri olarak gördüğüm Dostoyevski'nin bana göre en iyi romanı Karamazov Kardeşler. İlk üçüm budur.
Bir tane de özel bir kitap soralım. Hangi kitabı yazmış olmayı dilerdiniz?
Oo, bu daha da zor bir soru. Tabii ki yine Marcel Proust'a döneceğim. Kayıp Zaman Peşinde'yi yazmak isterdim. Ama bir de burun farkıyla ilk üçe giremeyen bir yazar, bir roman daha var ki onu yazmayı çok isterdim. O da Cervantes'in Don Quixote. Bunları yazabilmek isterdim doğrusu.
Mario Bey, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Denizde Edebiyat Sohbetlerinde sizi ağırlamak büyük keyifti.
Benim için de büyük keyifti. Çok teşekkür ederim.
Tekrar başka kayıtlarda görüşmek üzere.
Umarım, inşallah.